Merhaba çocuklar. Birim küplerle ilgili yapı oluşturma konusuna devam edeceğiz. Bugün birim küplerimizi önceden oluşturduk. Bunlarda kaç tane birim küp kullandığımızı belirleyeceğiz. Sonra bunu bir tabloda gösterme çalışması yapacağız. Sonra da eksik kalan oluşturulabilecek en küçük birim küpü kaç birim küple tamamlayabiliriz? O konu üzerinde duracağız. Bununla ilgili ilk önce sizinle elimdeki birim küplerle bir tane birim küp yapmaya çalışacağım. Diyelim ki birim küpümün en alt sırasını şu şekilde 3 tane en, 3 tane boy şeklinde oluşturursam bu en alt sırası. Şimdi eninde 3 tane, boyunda 3 tane olan en alt sırasını yaptım. Bunun en küçük birim küp haline gelebilmesi için yüksekliğinde de 3 tane olması gerekir. Eninde 3 tane birim küp kullandım. Boyunda 3 tane birim küp kullandım. Bunun bir küp olabilmesi için, en küçük küp haline gelebilmesi için yüksekliğinde de 3 tane birim küp kullanmam gerekir. Bir tanesi burada, diğerlerini tamamlıyorum. Yüksekliklerini de 3 birim küp haline getireceğim. Eni 3, boyu 3, yüksekliği de 3 olacak. Şurayı da tamamlayayım. Elinizdeki zeka küplerinden zaten bunu test edebilirsiniz. Evet. Şimdi baktığımda oluşabilecek en küçük birim küpümü oluşturdum. Eninde 3 tane var. 1, 2, 3. Boyunda 3 tane var. 1, 2, 3. Yüksekliğinde 3 tane var. 1, 2, 3. Acaba ben bu en küçük birim küpü oluştururken kaç tane şu yeşil küplerden kaç tane kullandım? Onu hesaplamak için şöyle bir yöntem kullanıyoruz. Tek tek saymak yerine, şimdi bunu sayabilirim. Bu küçük bir birim küp, küçük bir küp ama daha büyük küplerde tek tek saymak yerine şöyle yapıyorum. Eninde 3 tane kullandım. 1, 2, 3. Boyunda 3 tane kullandım. 1, 2, 3.
Yüksekliğinde 3 tane kullandım. 1, 2, 3. Ben eninde, boyunda ve yüksekliğinde kullandığım bu rakamları çarptığımda bu küpü oluştururken kaç tane birim küp kullandığımı hesaplamış olurum. 3 kere 3 9 çarpı, bu 3'ü buradan getiriyorum. 9 kere 3 27 birim küp. Yani ben bu küpü oluştururken 27 tane bu küplerden kullanmış oldum. Tek tek saymama gerek yok. Birim küplere devam ediyoruz. Bu çalışmamızı hatırlıyorsunuzdur. Birim küpleri sayarken o sırada kaç tane birim küp kullanıldığını en üstte bu şekilde rakamlarla yazıyorduk. Şimdi aynen bu çalışmamızı bir tabloya nasıl geçirebiliriz? Bunu yapacağız. Ben burada birim küplerle bir yapı oluşturdum. Şimdi bu oluşturduğumuz yapının kullanılan birim küpleri tabloya nasıl aktaracağım ona bakacağım. Şimdi baktığımda bu 1, 1, 2, 2, 3, 3. Bu bilgileri şimdi bu tabloya aktarıyorum. Bakalım. Burada 3, burada 2, 2, burada 3, burada 1, burada 1. Ön taraflarda boşluk var. Mavi birim küplerle oluşturduğum bu tabloyu da aynı şekilde yapalım. Baktığımız zaman mavi birim küplerle oluşturduğumuz bu tabloda 1, 1, 1, 1, 3, 2, 1, 1, 1, 1. Burada 2 tane kullanılmış. Burada da 3 tane kullanılmış. Şimdi bunu bir tabloya yerleştirelim. 2, 3, 1, 1, 1, 1. Sarı birim küplerle oluşturduğum bu yapıyı tabloya aktarma çalışmasını yapalım şimdi. Bakıyorum. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3. Yerleştiriyorum. En çaprazda 3 var. Sağında 3, solunda 3.
2, 2, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1 ve 1. Evet, bu sarı birim küplerle oluşturduğumuz yapıda 22 tane birim küp kullanılmış olduğunu gördük. Şimdi mavi birim küplerle oluşturduğumuz yapıya gelelim. Burada bir yapı oluşturduk ama buradan oluşabilecek en küçük küp şekli için kaç tane daha birim küp eklemem gerekir? Ona bakacağız. Ben bu eklemeleri kırmızı birim küplerle yapacağım. Şimdi en fazla boyu kaç tane? 1, 2, 3. Eninin de kaç tane olması gerekiyor? 1, 2, 3. Şurayı hemen en baştan yapayım. Sonra da eksik birim küplerimizi tamamlayalım. Kırmızılarla yapıyoruz ki daha belirgin şekilde görmenizi sağlayalım. Mavilerle oluşturduğum birim küplerle oluşturduğum yapının bir küp haline gelmesi için eksikleri kırmızı küple tamamlamış olduk. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Bize verilen her yapının bir küp olabilmesi için kaç tane daha birim küp eklenmesi gerektiği sorulduğunda elimizde bu birim küplerle alıp bu şekilde bir yapı oluşturamayacağımıza göre bunu hesaplamamız gerekiyor. Az önce yaptığımız tablolar tam da bu işe yarıyor. Şimdi buraya baktığım zaman en yüksek, en fazla birim küp kullanılan hangisi? 3. O zaman yükseklik 3. Yükseklik 3 ise en 3 olmak zorundadır. Boy 3 olmak zorundadır. 3 kere 3 9 çarpı 3 eşittir 27 tane birim küple ben bu çalışmayı, bu eksikliği tamamlamış olurum. Yani bu küpte 27 tane birim küp kullanılmış. Tamamında 27 tane birim küp kullanılmış. Kaç tane kırmızı küp ekledim acaba? Onu bulmak için mavi küplerin sayısını buluyorum önce. Mavi küplerin sayısını buluyorum. Mavi küpler 3, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Tamamında 27 tane olduğuna göre 27 eksi 9 eşittir 18 kırmızı birim küp kullanmış olurum. Evet, turuncu birim küplerle oluşturduğumuz yapıya bakalım. Ben bu oluşan yapıyı birim küplerle tamamladığımda ortaya çıkacak olan küp şekli için bir ekleme yapacağım üstüne. Bunu da yeşillerle yapıyoruz. Şimdi bakıyorum 3 tane kullanılmış yükseklikte. O zaman n'de de 3 tane olması gerekir. Çünkü bir küpün eninde, boyunda ve yüksekliğini, eninin, boyunun ve yüksekliğinin aynı olduğunu biliyoruz. Tamamladım. Şimdi yeşillerle eksik kısımları tamamlıyorum. Evet. Küpümü oluşturmuş oldum. Bakın, turuncularla bir yapı oluşturmuştuk. Sonra yeşillerle eksik kısımları tamamlayıp bir küp oluşturduk. Tablomuza bakıyorum. Demin de söylediğim gibi her defasında ben küpleri koyup sonra bu küpleri sayarak bulamam. O yüzden tablomuzdan faydalanacağım. Önce tablomuzda turuncu küpler kaç tane ona bakıyoruz. 3, 6, 8, 10, 11, 12. 12 tane turuncu küp. Yeşil küpler içinde şöyle bir durum var. Bu tamamladığımız küpün enine, boyuna ve yüksekliğine bakalım. Eninde 1, 2, 3 tane kullanılmış. Boyunda 1, 2, 3 tane kullanılmış. Yüksekliğinde 1, 2, 3 tane kullanılmış. O zaman 3 çarpı 3 çarpı 3, 9 çarpı 3 eşittir 27 tane birim küp vardır benim bu oluşturduğum küp şeklinde. Yeşillerin sayısını bulmak için 27'den yeşil küpler diyelim. Yani eklediğim küpler 27 eksi 12, o da 15 tane yeşil küp yapar.